Hamurumuz gayet güzel dinlenmiş. Ispanağın kokusu çok güzel vuruyor buraya. Siz de yapıp mutlaka deneyin. Şu şekilde görüntüsünü göstereyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı boşnak böreği nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Ispanaklı boşnak böreği tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerimizden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarifimize geçiyoruz. Öncelikle 500 gram sert buğday unu, yani böreklik un diye de geçerli bu. Unumuz ne kadar kaliteli olursa böreğimiz o kadar güzel açılacaktır. Bu un börekte, serpme böreklerde bir etkendir. Hatta en büyük etkendir. 500 gram olan unumuzu tezgaha döktükten sonra ortasına havuz yapıyoruz. Daha sonra içerisine 12 gram tuz ilave ediyoruz. Ortalama 275 milim su ilave ediyoruz ve ortada tuzumuzu hafif eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Daha sonra kenardan hafif bir parça unumuzu alıyoruz. Ortada karıştırmaya devam ediyoruz. Ortalama 3-4 dakika boyunca yoğuracağız hamurumuzu. Biraz özüne gelecek hamur. Hamurumuzu 3 dakika boyunca yoğurduk. Şu şekilde güzel bir kıvam aldı. Kulak memesi kıvamından bir tık sert olacak hamurumuz. Daha sonra hamurumuzu bir tane streçe ya da poşete sarıp 20 dakika boyunca dinlendireceğiz. İçi için gerekli olan malzememiz, biz 3 adet soğan kullanıyoruz. 1 kilo ıspanak. Daha sonra baharatlarla da tatlandıracağız.
Soğanımızı hafif ocakta öldüreceğiz. Üzerine ıspanağımızı da atacağız. Normal çiğden de koysanız olur. Ama biz hafif bir tık çevirmeyi daha lezzetli buluyoruz. Siz ister pişirebilirsiniz, ister de pişirmeden çiğden de kullanabilirsiniz ıspanağınızı. Soğanımızı doğradık. Öncelikle soğanımızı ocağa alalım. Hafiften öldürelim. Soğanımız ölürken ocakta hafiften bir tık pişerken ıspanağımızı doğrayacağız. Ispanağımızı daha sonra ilave edeceğiz. Hafif bir zeytinyağı döküyoruz. Soğanımızı ocakta bir tık çevirmeye alıyoruz hemen. Soğanımızın altını yaktık. Şimdi hafiften ölmesi için karıştıracağız. Bu ocakta beklerken ıspanağımızı hazırlamaya geçelim hemen. Önceden temizleyip kurutmuş olduğumuz ıspanaklarımızı uç kısımlarını fazla almayacağız. Çünkü lezzeti ucunda. Şu hafif bu pembe tarafını alıyoruz. Diğer tarafını fazla küçük parçalamamıza gerek yok. Ocakta hafif pişireceğimiz için hafif iri doğrasak da o ölecek zaten ocakta. Genelde ıspanağın şu uç kısmını komple atıyorlar. Halbuki ise bu uç kısmı daha vitaminli, daha faydalı ve daha lezzetli. O yüzden şu uç kısmını kesinlikle atmayın. Ispanağımızı doğradık, hazırladık. Şimdi ıspanağımızı soğanımıza ilave ediyoruz. Bir anda almayacak. Şöyle bir parça bir parça vereceğim. Zaten hemen ölecek ıspanak. Doğası gereği. Geri kalan ıspanağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi baharatlarını ilave edelim. Hem baharatını çekmiş olur, ıspanak daha lezzetli olur. Hem zaten fazla çevirmeyeceğiz ocakta. Hemen bir tık ölmesini istiyoruz. Fazla diri kalmasını istemiyoruz. Baharatlarını ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ettik. Sonra acı biber isterseniz atarsanız, isterseniz atmayabilirsiniz. Hafif karabiber.
Fazla çevirmemize gerek yok. Söylemiş olduğum gibi yaklaşık bir 2-3 dakikada bu işleme gelecek bu hazırlayacağımız harç. Bu bizim için yeterlidir, kafidir. Altını kapatıyoruz hemen. Maksadımız biraz diriliğini almaktı ıspanağın. Biz de onu yaptık şu anda. Şimdi ıspanağımızı soğumaya bırakacağız. Ispanağımız soğurken hemen hamurlarımızı bezelemeye geçebiliriz. Dinlenmiş olan boşnak böreği hamurumuzu poşetinden çıkarıyoruz. Gayet güzel dinlendi. Daha sonra hafif bir fitil haline getiriyoruz. Ortalama 800-850 gram hamur var. Biz bunu 4 eşit parçaya bölüp açacağız. Hamurumuzu 4 eşit parçaya böldük. Şimdi beze haline getireceğiz. Yani bizim tabirimizde baston yapıyoruz şu anda. Güzelce bu işlemi yapmazsanız böreğiniz güzel açılmayacaktır. O yüzden yuvarlama börekte önemli bir işlev, önemli bir etken açılmasına. Şu şekilde güzelce yuvarlayacağız. Arka tarafında küçük bir nokta kalacak şekilde. Daha sonra dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu yine. Hamurumuzu yoğurduk, yuvarladık. Şimdi ortalama 20 dakika boyunca dinlendireceğiz. Üzerine çıkarmış olduğumuz streç filmi kapatıyoruz. Börek hamurlarımız dinlenmek üzere. Onun öncesinde bir aşamamız var. Sade yağımızı böreğimizi yırtmayacak şekilde inceltiyoruz. Yani yumuşatıyoruz hafiften. Bu yeterli olacaktır. Şimdi hamurlarımızı basmaya geçebiliriz. Hafiften bir tereyağla sıvı yağ karışımı sürüyoruz tezgaha. Sonra hamurumuzun şöyle ortasından tutuyoruz. Şu şekilde Şu şekilde yaparsanız ortası çok çabuk yırtılmayacaktır hamurunuzun. Biraz daha dirençli olacaktır. Üzerine yağımızı ilave ediyoruz. Ortalama 25 gram kadar yağ ilave ettik hamurumuzun üzerine. Dinlenmesi için, daha kolay dinlenmesi için şu şekilde baskı uyguluyoruz hamurumuza. Bir tane tavaya hafiften bir ince yağ sürüyoruz. Daha sonra bütün işleme hamur bitinceye kadar devam ediyoruz. Hamurlarımızı yağını ilave ettik. Tavaya aldık baskı uygulayarak. Şimdi 2 saat boyunca hamurlarımızı dinlendireceğiz. Daha sonra işlemeye geçeceğiz. Dinlenmiş olan boşnak böreği hamurlarımızı açmaya geçiyoruz. Ortalama 2 saat 3 saat dinlendi. Şimdi önce sizi evde açabileceğiniz şekilde göstereceğim. Hazırlamış olduğumuz yağımızı tezgaha az bir miktar sürüyoruz. Daha sonra hamurumuzu ilave ettikten sonra üzerine hafiften bir ayçiçek yağı sürüyoruz. Sonra elimizle baskı yaparak belli bir boyuta getiriyoruz hamurumuzu. Bu biz serpme börek yapacağız. Serperek açamayanlar için bu şekilde de açılabileceğini gösteriyoruz. İki tarafından, üç tarafından asılarak böreğimizi belli bir kıvama getirmeye çalışacağız. Hamurumuzu elimizde serpmeden de bu şekilde gördüğünüz gibi açabildik. Siz de evinizde yapıp bu şekilde açabilirsiniz. Daha küçük bezeler halinde hafiften bir ince yağ atıyoruz ortasına. Daha sonra Hamurumuzu kenar uç kısımlarından ortaya doğru kapatıyoruz. Şu kenar kısımlarına bastırın ki hamurunuzu çekerken bu taraf asılmasın. Hamurunuz kopma yapar. Kopma yapması normaldir. Çünkü elimizle sündürerek açtık. O bir etken olmayacak. Böreğin lezzetini değiştirmeyecek. O yüzden hani açmamızda şu şekilde gayet güzel, başarılı, serpmeden de börek açtık. Kenar uç kısımlarını keselim. Şu şekilde bu kestiğimiz kısımları ortaya doğru kapatalım. Daha sonra hazırlamış olduğumuz iç harcımızı ilave ediyoruz. Malzememiz bu son kalan bezemize bir tık az geldi. Az geldiği için üzerine kaşar atarak bunu da lezzetlendireceğiz. Yani lezzetli bir hale getireceğiz bunu da. Dengeli bir şekilde kaşarımızı ilave ettik. Daha sonra iki kısmından asılıyoruz. Bu şekilde asılıyoruz. Gene elde çarpmadan açmamıza rağmen gayet başarılı bir açım oldu. Hamurun içine koymuş olduğumuz harç gözüküyor. Sararken elde açtığınızda, yani böyle sündürerek açtığınızda şu şekilde kalın kalan kısımlarını da inceltebilirsiniz. Şöyle aynı bir tane yuvarlak tepsinin içerisine fazla sıkı olmayacak şartıyla, yani geniş saracağız biraz. Çünkü daha rahat kabarsın diye. Şu şekilde geniş bir sarım yapmamız yeterli olacaktır.
Boşnak böreğimizi tezgaha aldık. Şöyle kenarlarına baskı uyguluyoruz. Ortasına fazla baskı uygulamıyoruz. Çünkü serperken ortadan incelecek, kenardan kopma yapmasın diye şu şekilde elimizi alıyoruz. Hamurumuz gayet güzel dinlenmiş. Ortalama 200 gram büyüklüğündeki hamurun ne kadar büyüdüğünü gördünüz. Ortasına hafiften bir ince yağ serpeliyoruz. Daha sonra bu aşağı uzatmış olduğumuz tarafını şöyle hafiften sallayarak ön tarafa alıyoruz. Bu uç kısımlarını ne kadar inceltirseniz o kadar böreğiniz yerken lezzetli olacak. Çünkü bu uç kısımlarını inceltemezseniz içerisinde böreğin sertleşme yapacak. Yani yerken dişe gelecek. O yüzden bunu yapamıyorsanız eğer, inceltemiyorsanız şu şekilde koparın bunu. Çünkü bu sertleşme yapacak böreğin içinde.
Sonra bu iki uç kısmını ön tarafa doğru asılıyoruz. Aynı işleme yan taraf için de geçerli. Daha sonra rulo haline getiriyoruz böreğimizi. Ne kadar ince olduğunu hamurun şu şekilde görebilirsiniz. Ispanağın rengi nasıl belli. İçinde fazla hava koymamaya çalışın böreğinizin. Fazla hava kalırsa dengesiz kabarır böreğiniz. O yüzden fazla olan hava kabarcıklarını şu şekilde baskı uygulayarak alabilirsiniz. Bir tane şöyle yuvarlak tepsi yardımı ile şöyle ortasına fazla sıkı dürmeyeceğiz. Hafif geniş bırakacağız ki rahat rahat kabarabilsin böreğimiz. Hazırlamış olduğumuz boşnak böreklerini 190 derece önceden ısıtılmış fırında ortalama 22 ile 25 dakika arası boyunca pişiriyoruz. Ispanaklı boşnak böreklerimizi fırından çıkardık. Gayet güzel çıtır çıtır oldu. Şu şekilde alt kıvamına da bakalım.
Boşnak böreklerimizi fırından çıkardık. Bir 5 dakika boyunca dinlendirdik. Şimdi keseceğiz, dilimleyeceğiz. Lezzetine bakacağız. Ve çıtırtısını sizlere duyuracağız. Ispanağın kokusu çok güzel vuruyor buraya. Siz de yapıp mutlaka deneyin. Şu şekilde görüntüsünü göstereyim. Şimdi lezzetine bakalım. Adem Ustam tadına bak sen de. İçine atmış olduğumuz soğan ayrıyeten bir lezzet verdi böreğe. Böreğin inceliğini söylemiyorum bile. Şu şekilde inceliğini görebiliyorsunuz böreğin. Çıtırlığını. Biz yaptık, denedik. Çok güzel oldu. Çok lezzetli oldu. Sizin de yapıp denemenizi ve yiyip tatmanızı tavsiye ederiz. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun.